Vaktiniz hayır olsun değerli arkadaşlar. Bu dersimizde tiroid bezi ve paratiroid bezinin salgılarından bahsedeceğiz. Tiroid bezi soluk borusunun her iki yanında bulunan iki loblu bir bez değerli arkadaşlar. Ortalama üç beş gram ağırlığında bir bezden bahsediyoruz ve bu bezin iki tane hormon salgısı var. Birisi tiroksin hormonu, diğeri de kalsitonin hormonu arkadaşlar. Tiroid bezi kan damarlarının en yoğun olarak bulunduğu bezdir. Tiroksin hormonu belki de vücudumuzun en önemli hormonu değerli arkadaşlar. Salgısı hipofizden salgılanan T S H hormonu ile kontrol ediliyor. T S H salgısı sadece tiroksin hormonunun salgısını kontrol ediyor arkadaşlar. Yani kalsitoninin salgısına T S H'ın etkisi yoktur. Tiroksin, tirozin aminoasitinin iyotlaşmış bir türevidir. Yani yapısında iyot bulunuyor değerli arkadaşlar. Tüm vücut hücrelerini etkiliyor. Bütün vücut hücreleri üzerinde etkili değerli arkadaşlar. Aynen S T H hormonu gibi vücut hücrelerinin tamamını etkiliyor. Peki ne yapıyor hücrelerde? Hücrelerin ne kadar oksijen kullanacağını belirliyor arkadaşlar. Biz oksijeni enerji üretmek için kullanıyoruz. Dolayısıyla hücrelerin ne kadar enerji üreteceğini belirliyor. Yani hücrelerin metabolizma hızını ayarlayan hormondur arkadaşlar. Tabii metabolizma hızını ayarlayan hormon olduğu için bu hormonun normalden fazla salgısı da az salgısı da ciddi problemlere neden oluyor. Öncelikle normalden fazla salgısıyla ilgili konuşalım arkadaşlar. Tiroksin hormonunun normalden fazla salgılanmasına hipertiroidizm ismi veriliyor. Bu durumun en yaygın şekli arkadaşlar halk arasında zehirli tiroid olarak bilinen Graves hastalığıdır. Ve Graves hastalığı bir otoimmün bozukluktan dolayı oluşur arkadaşlar. Vücudumuzun bağışıklık sistemi tiroid bezindeki T S H reseptörlerine bağlanan antikorlar üretiyor. Bu antikorlar T S H'ın bağlandığı zar reseptörlerine bağlanarak tiroid bezinin hormon üretimini arttırıyorlar değerli arkadaşlar. Böylelikle tiroid bezi normalden daha fazla tiroksin üretmiş oluyor. Dolayısıyla bütün vücudun metabolizma hızı normalden çok daha fazla oluyor değerli kardeşlerim. Bunun sonucunda da kilo kaybı, aşırı terleme, ani sinirlenme, yüksek kan basıncı, iştah artışı ama kilo almama değerli arkadaşlar. Kalp atışında hızlanma. Öyle ki hipertiroidizm görülen bir insanda normal dinlenme halindeki kalp atışı normal bir insanın çalışırkenki kalp atışına eşdeğer oluyor arkadaşlar. Tabii sürekli kalp atışının yüksek olması bir müddet sonra kalp büyümesine filan da neden oluyor. Hipertiroidizmin en belirgin özelliği dışarıdan bakıldığı zaman göz kürelerinin dışarı doğru çıkmasıdır değerli arkadaşlar. Buna egzoftalmi diyoruz. Yandaki resimde bu durumu çok rahatlıkla görebilirsiniz arkadaşlar. Peki bu hastalığın bir tedavisi var mı? Tiroid bezinin büyük bir kısmı ameliyatla çıkarılıyor veya bezin bir kısmı radyoaktif iyotla tahrip ediliyor. Dolayısıyla fazla salgı yapması engellenmeye çalışılıyor değerli kardeşlerim.
Tiroksin hormonunun normalden az salgılanmasına da hipotroidizm ismi veriliyor. Tiroksin hormonu normalden az olduğu için bütün vücutta arkadaşlar bazal metabolizma hızı yavaşlıyor. Kilo alma eğilimi, bitkinlik, erişkinlerde soğuğa dayanıksızlık gibi belirtiler ortaya çıkıyor. Gelişme döneminde, yani fetüs, bebeklik ve çocukluk döneminde bu hormon az salgılanırsa kretenizm ismi verilen bir hastalık. Yetişkinlerde az salgılanırsa miksodema denilen bir hastalık oluşuyor ki biz bu hastalıklardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Tiroksin hormonunun yapımı için iyot gereklidir. Bunu daha önce söylemiştik, yapısında iyot var demiştik. Vücutta iyot eksik olursa arkadaşlar tiroksin hormonu yeteri kadar üretilemiyor. Fakat hipofizden salgılanan T S H hormonu sürekli tiroid bezini uyararak tiroksin salgılamasını istiyor ve tiroid bezini oluşturan folikül hücreleri büyümeye başlıyor. Böylelikle boğazda ciddi bir şişkinlik oluşuyor arkadaşlar. İyot eksikliğinden kaynaklanan bu duruma basit guatr ismi veriliyor değerli arkadaşlar. Şurada basit guatrı görebiliriz arkadaşlar. Normalde tiroid bezinin şekli şöyleyken vücudumuzda yeteri kadar iyot yoksa tiroid bezi şişiyor ve basit guatr dediğimiz hastalık meydana geliyor. Daha önce bahsettiğimiz hastalıklara bir dönelim. Arkadaşlar kretenizm ya da ahmaklık hastalığı Türkçe karşılığı gelişme döneminde tiroksin hormonunun az salgılanması hastalığıdır. Gelişme döneminde tiroksin hormonu az salgılandığı zaman vücudumuzun doku, organ ve sistemleri gelişimini tamamlayamıyor değerli arkadaşlar. Dolayısıyla doku, organ ve sistemlerin gelişimini tamamlayamamasından kaynaklı bazı problemler oluşuyor. Mesela sinir sistemi gelişimini tamamlayamadığı için zeka geriliği oluyor arkadaşlar. Yine kemikler ve kaslar gelişimini tamamlayamadığı için cücelik meydana geliyor ve eşey bezlerinin gelişememesinden kaynaklı kısırlık meydana geliyor. Erken yaşlarda tiroid hormonunun eksikliği tespit edilir ve bu tiroid hormonuyla tedavi edilirse bu hastalık yani kretenizm kısmen giderilebiliyor arkadaşlar. Miksodema da yetişkinlerde tiroksin hormonunun az salgılanmasıdır. Tabi yetişkinlerde artık doku, organ ve sistemler gelişimini tamamlamıştır. Dolayısıyla başka belirtileri var. Hangi belirtiler var? Vücut ısısı düşüyor, deri kuruyor, iştahsızlık meydana geliyor, sürekli halsizlik ve uyku hali meydana geliyor. Vücutta yağ birikiyor ve şişmanlık oluşuyor arkadaşlar. İş verimi düşüyor, konsantrasyonda ciddi azalmalar görülüyor ve vücuttaki kıllar dökülmeye başlıyor değerli arkadaşlar. Hipotiroidizmin bir sebebi de Hashimoto denilen hastalık değerli arkadaşlar. Hashimoto hastalığı yine bir otoimmün hastalıktır. Vücudumuzun savunma hücrelerinin tiroid bezi hücrelerine zarar vermesiyle oluşan bir hipotiroidizm çeşididir arkadaşlar. Savunma hücrelerimiz tiroid bezi hücrelerine zarar verdiği için yeteri kadar tiroksin üretilemiyor ve hipotiroidizm oluşuyor değerli arkadaşlar.
Kalsitonin hormonu kandaki kalsiyum seviyesini düşürüyor arkadaşlar. Kandaki kalsiyum eğer normalin üstüne çıkarsa o zaman kalsitonin salgısı oluyor ve bu kalsitonin kandaki kalsiyumun kemiklere geçmesini sağlıyor. Böylelikle kandaki kalsiyum azaltılıyor. Bu arada böbreklerde ve bağırsakta da kalsiyumun emilimini azaltıyor. Böylelikle arkadaşlar vücuda giren kalsiyum miktarı da azaltılarak kalsiyum miktarı tekrar normal değere düşürülmüş oluyor. Kalsitonin hormonunun salgısı için T S H'ın etkisi olmadığını daha önce söylemiştik arkadaşlar. Bir daha hatırlatmış olalım. Paratroid bezi, tiroid bezinin hemen üstüne konumlanmış dört küçük bezden oluşuyor. Her ne kadar konum olarak tiroid bezinin üzerinde olsa dahi çalışma olarak, yani fizyolojik olarak tiroid bezinden bağımsız çalışıyor ve tek bir salgısı var arkadaşlar. Salgısının ismi parathormon ya da P T H ismini veriyoruz. Parathormon ise kandaki kalsiyum derişimini yükseltiyor arkadaşlar. Fosfat derişimini de azaltıyor. Nasıl yapıyor bunu? Arkadaşlar kanda kalsiyum miktarı normalin altına düşerse kemiklerden yıkımını sağlayarak kana kalsiyum geçişini sağlıyor. Aynı zamanda böbreklerden ve bağırsaklardan kalsiyumun geri emilimini artırarak vücudumuza daha çok kalsiyum girişini sağlıyor. Böylelikle normalin altına düşmüş olan kalsiyum miktarını tekrar normale, dengeye getirmiş oluyor arkadaşlar. Kalsitonin ve parathormon gibi birbirine zıt çalışarak denge oluşturan hormonlara antagonistik hormonlar diyoruz. Antagonistik demek arkadaşlar zıt çalışma demek. Kalsitonin ve parathormon dikkat ettiyseniz eğer birbirinin tam tersi çalışıyorlar. Kalsitonin kandaki kalsiyum miktarını azaltan hormondu. Parathormon ise kandaki kalsiyum miktarını arttıran hormondu. Şu şekil üzerinde arkadaşlar çalışmalarını bir kez daha inceleyelim. Eğer kanda kalsiyum düzeyi normalin üstüne çıkarsa arkadaşlar bu durum tiroid bezini uyarır ve tiroid bezi kalsitonin salgılar. Kalsitonin salgısı arkadaşlar kalsiyumların kana geçişini sağlıyor ve böbrekte ve bağırsakta kalsiyum emilimini azaltıyor. Böylelikle tekrar kalsiyum seviyesi normale gelmiş oluyor arkadaşlar. Kandaki kalsiyum düzeyi normalin altına düşerse bu kez paratroid bezleri uyarılıyor değerli arkadaşlar. Paratroid bezinden parathormon salgısı oluyor. Parathormon da arkadaşlar hem kemiklerden kana kalsiyum geçişini sağlıyor hem de böbrek ve bağırsakta kalsiyum emilimini arttırıyor. Böylelikle kandaki kalsiyum miktarı tekrar normal seviyeye çıkmış oluyor arkadaşlar. Bir kez daha şu kavramı hatırlatalım. Kalsitonin ve parathormon gibi birbirine zıt çalışan hormonlara antagonist hormonlar ismini veriyoruz.
Birbiriyle aynı yönlü çalışanlara ise sinerjit hormonlar ismini vereceğiz. Zıt çalışmaya antagonist çalışma, aynı yönlü çalışmaya sinerjit çalışma ismini veriyoruz değerli kardeşler. Parathormonun diğer etkilerine de bir bakalım arkadaşlar. Parathormon karaciğerde ve böbreklerde D vitaminini aktifleştiriyor. Hatırlarsanız D vitamini kalsiyumun emilimini sağlayan vitamini. Dolayısıyla bu da parathormonun amacına hizmet ediyor arkadaşlar. Böylelikle D vitamini varlığında bağırsaklardan kalsiyum emilimi arttırılmış oluyor. Parathormon salgısının az olması durumunda böbrek ve bağırsaklarda kalsiyum emilimi azalıyor değerli arkadaşlar. Kanda bulunan kalsiyum oranı düşüyor. Kalsiyum azlığı tetani hastalığına neden oluyor. Tetani ağrılı kas kasılması demek değerli arkadaşlar. Parathormon salgısının normalden fazla olması durumunda ise kemik ve kaslardaki kalsiyum kana geçiyor ve kaslar güçsüzleşiyor, kemikler yumuşuyor ve zayıflıyor arkadaşlar. Şekil bozuklukları dahi oluşabiliyor. Kanda kalsiyum oranı normalin çok üzerine çıkıyor ve kandaki fazla kalsiyum böbreklere taşınıyor. Buradan vücudumuzdan atılmaya çalışılıyor. Bu arada idrardaki fosfat iyonlarıyla birleşip böbrek taşlarını oluşturuyor. Böbrek taşı oluşumunun bir sürü farklı sebebi olmakla birlikte en önemli sebeplerinden birisi parathormon salgısının normalden fazla olmasıdır değerli kardeşlerim. Böylelikle tiroid bezi ve paratiroid bezinin salgılarını öğrenmiş olduk arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olunuz.